Rabbimiz Ahzab suresi 40. ayette Muhammed adamlarınızdan hiçbirisinin babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve nebilerinin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir buyurmuştur. Bununla beraber Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın nebi vasfıyla zuhuru insanlar için bir imtihan vesilesi olmuştur. Muhammed hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem de Mehdi Aleyhisselam'ın Allah katındaki adıdır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Muhammed adıyla bir isimle iki şahsa, zahirde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, batında Mehdi Aleyhisselam'a işaret etmiştir. Bu ALLAH'ın mucizesidir. Muhammed Allah'ın Resulü buyururken Resul olan Muhammed, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve Nebilerinin sonuncusudur buyururken de Nebi olan Muhammed, Muhammed Mehdi aleyhisselama işaret etmiştir.